Evet arkadaşlar, bugün Toca Boca'cı, Toca Boca'da crumpet yapacağız. Hemen girelim. Ve geldik. Şimdi hangi crumpeti şey yapalım? Bakın arkadaşlar, şimdi sizlerle şunu yapacağız. Şu crumpet nasıl yapılır diye. Çöpe atalım. Şimdi nasıl yapılır? Markete girelim. Evet, markette de şu pofuyu alalım. Şu pofu. Şimdi buradan bir tane de havuç alalım. Havuç var mı? Var. Havucumuzu da aldık. Ay. Şimdi çıkalım. Geldik ve buraya geçelim. Ve işte geldik. Ve elimize şu karakteri almamız lazım. Nerede o karakter? O karakteri ben başka bir karaktere mi dönüştürdüm acaba, bilmiyorum. İşte bu. Daha demin neyi, hangisinin eline vermiştim? İşte. Verelim bunun eline. Ay. Ve oldu. Burada çok tatlı. De, bunu yap, bunu nasıl, bu nasıl yapılır için? Pardon. Bunun nasıl yapıldığını öğrenmek için otuz like daha gelmesi lazım. Hadi bay bay.